Bu Fox TV'deki yayınlanan ne dizisi arkadaşlar? Kızıl Goncalar. Kızıl Goncalar ilk başta uyardık. Dedi ki bu dizi tarikat düşmanı. Daha fragmanı yeni yayınlandığı zaman. Elhamdülillah haklı çıktık mı? Çıktık. Şimdi geçen gün burada bir sahne patladı. Sahneyi aynı şekilde not aldım. Hiç vallahi yemin ediyorum hasta yatağımda bak gözümü açamıyorum ama dedim ben bunu konuşacağım. Sırf açtım o sahneyi izledim, tek tek not aldım. Şimdi sahne aynen şöyle. Kapalı bir hanımefendi diyelim. Bozmayalım kendimizi. Küçük küçük kapalı kapalı kızlar. Hadi diyor kızım diyor sen diyor bir Amener Resulü oku. Küçük kız Amener Resulü okurken başlıyor besmelesini çekiyor. Oradan başka bir tane kız ne diyordu? Cüneyt Hoca mı diyordu? Oradan bir tane Cüneyt herhalde. Cüneyt Efendi geldi diyor, bağırıyor. O nereden gördüyse onu da bilmiyoruz. Neyse. Bu Amener Resulü okuyan kız birden Amener Resulü bırakıyor. Cama koşuyor. 3-4 tane kız camın önüne toplanıyor. Aha Cüneyt Efendi geldi, Cüneyt Efendi geldi. Bu öğretmen bu sahneyi görünce kıza bir tane tokat patlatıyor suratına. İşte ondan sonra ne diyordu? Hepsini not alayım, yanlış söylemeyeyim. Sen nasıl diyor, bak bak şimdi. Sen nasıl sadakallahu azim demeden kalkarsın. Size ne Cüneyt Efendi'den diyor. Burası doğru mu? Doğru. Sen diyor nasıl diyor Amener Resulü okurken sadakallahu azim demedin. Kalktın diyor size ne Cüneyt Efendi'den. Bu bir. Hepiniz diyor bütün sınıfa ceza veriyor. Diyor ki hepiniz kardeşinizin günahının affı için yüzer kere Amener Resulü okuyacaksınız. Ne alaka? Sıfır. Alaka sıfır. Devamı. Diyor ki tuvalet yok. Dışarı yok. Abdest yok. 100 tane Amener Resulü okurken mesela tuvaletin geldi. Çıkamazsın. Susadın çıkamazsın. Sonra ne diyor? Diyor ki abdestini bozan günaha gire gire Amener Resulü okumaya devam edecek. Arkadaşlar abdestsiz Kur'an okunur mu? Hay maşallah ya. Evliyaullah bunlar ya. Neyse. Öğretmen, sözde öğretmen. Abdestiniz bozulacak. Günaha gire gire diyor Kur'an okuyacaksınız. Bu senaryo yazan İslam düşmanına söylüyoruz. Abdestsiz Kur'an okunur ama abdestsiz Kur'an'a dokunulmaz. Anladınız mı arkadaşlar? Fetva bu. Ya arkadaşım Allah Celle Celle buyuruyor ki ayaktayken, otururken ve yanlarınız üzerine yatarken diyor Kur'an okuyabilirsiniz. Ayet. Bir insan
Hayata karıştığın anlarda keyfini çıkarmak istesen de
Bir insan sağına yatıp Kur'an okuyabilir mi? Evet. Okur kardeşim ya. Ayet diyorum sana be. Arkadaşım yatağına yattın bak. Burada da bak sağ yatmanın farz olduğu. Bak sağ yatmak farzdır ha. Ne demek farzdır? Al sana ayet okuyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sünnet ama farzdır. Ne demek? Sizler ayaktayken, otururken ve yanlarınız üzerine yatarken. Bak yan üzerine. Ayette sırt üstü demiyor. Belini ağrı bir tarafın ağrısı sırt üstü yat. Sağlık problemi varsa yat. O ayrı bir şey. Ama ayette ne diyor? Sağınız üzerine yatarken Allah'ı zikredin. Allah'ı zikreden maksat nedir arkadaşlar? Kur'an. Sağına yatıp yatmadan önce Tekasür suresi okursan arkadaşlar sevabı neydi? 1000 ayet okumuş sevabı var. Alın size bir şey daha. Yatağınıza yatmadan önce de yapabilirsiniz. Yatağınıza yapabilirsiniz. Bir kişi bir tane Tekasür suresi okusa 1000 ayet okumuş gibi sevap var. Şimdi bu dizinin senaryosunu yazanlar insanlara neyi empoze ettiler? Abdestsiz Kur'an okuyan gavur oldu gibi bir şey getirdiler yani. Evet. Abdestsiz diyor. Devam edelim arkadaşlar. Abdestini bozup günah gire gire devam edeceksiniz. Ondan sonra tokat attığı kız ağlamaya başlıyor. Buradaki arkadaşlar maksat çok farklı. Zaten ben ilk başta bu Fox'a zaten yayınlanan hiçbirisinden hayır gelmez. Yani sahibi zaten biliyorsunuz Yahudi. Orijinal Yahudi Fox'un sahibi. Fox'a tilki demek arkadaşlar İngilizce. Peki sonra ne oluyor arkadaşlar? Mevzu burada başlıyor aslında. Kızlara kızan öğretmen var ya o kapalı. Kendisi gidiyor Cüneyt Efendi'yi kesiyor. Ah ah diyor Cüneyt'ciğim diyor. Ah ah Cüneyt diyor. İçimi yaktın benim diyor. İçinden diyor tabii de. Cüneyt Arkın'ı keser gibi Cüneyt Hoca'yı kesiyor. Cüneyt Efendi'yi kesiyor. Peki buradaki maksat ne arkadaşlar? Orada işte bak işte kapalılar. Ah işte Kur'an okuyanlar. Ah işte tarikatlar. Arkadaşlar bunların tek derdi tarikatları kötülemek. Başka bir niyetleri yok. Hakikaten yok. Yoksa Allah aşkına sorun. Allah'ın adına sorun, bana cevap verin. Fox'un İslami diziyle işi olur mu?
Ben hiçbir zaman görmedim hocam.
Allah senden razı olsun kardeşim. Teşekkür ederim. Allah iptal eylesin amin. Ne amin de deyin yani bize zahmet şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bunların niyeti çok farklı. Çünkü zaten furya oldu bu tabi. Türbanlı kız bilmem ne. Aa, o şey neydi o? Sözde çocuk muhafazakar. Evlenmeden kızı hamile bırakıyor. Sözde muhafazakar. Hareketlere bak. Çocuk dindar. Geçen bir tane sahne gördüm. Dizi mi bilmiyorum. Kızla erkek kafede oturuyorlar böyle. Böyle yan yana ağız ağza bakıyorlar. Onda bir şey yok. Kız böyle çocuğa tutuyor böyle elini. Çocuk çekiyor elini. Ne yapıyorsun lan? Nikahımız mı var? Sen ne hareketler? Lan ne oluyor?
Kafenin ortasında kıza takva numarası kesiyor. Kesin bizim cemaatten de diyeceğim ama neyse. Lan hareketlere bak. Çek sen elini lan. Ben bile şaşırdım. Lan ne oluyor dedim. Ulan zaten kızla kesiyorsun hayvan herif. Gusüllük oldun, beni konuşturma şimdi. Takva numarası yapma orada. Çek elini, nikahımız yok. Sen bunu nasıl yaparsın? Kız da böyle, kız diyor ki ne oluyor lan diyor. Kız da şaşırdı. Ben de şaşırdım. <laughs> Kafede karşılıklı oturuyorlar manitalar. Kız böyle elini tam tutmasın. Şimdi bunu haber yapmasınlar. Tutmasın, zaten haram. Ula senin o kızın ağzının içine girmen sevap mı? Helal mi? He? İslam'da manitacılık var mı arkadaşlar? Yok. Arka taraf niye sesi çıkmıyor? Arka taraf manitanız var hepinizin. Arkadaşlar işinize gelmiyor da neyse. Arkadaşlar İslam'da sevgili yok. İslam'da flört yok. İslam'da sözlü nişanlı da yok ha, haberiniz olsun. Allah Allah demeyin şimdi. İslam'da imam nikahı var, düğün var kardeşim. İmam nikahını kıyarsın, güzelce bir düğün yaparsın, sade. Erkekler ayrı, kadınlar ayrı. He. Şimdi başka mevzulara girmek istemiyorum da anlayın yani. Arkadaşlar bu Kızıl Goncalar denen neyse artık tamamen İslam düşmanı. Onlar tarikattan yola çıkıyorlar da dertleri İslam'la. Daha ne sahneler çıkacak bak görün. Rabbim Celle Celle reytinglerini yerin dibine batırsın abi. Amin. Gerçi bunlarda para çok. Bunlar dizi reyting almasa bile sürdürürler. Niye? Tabii tarikatları bitirelim kardeşim. İzlenmiyor, para gelmiyor. Olsun baba. Rabbim Celle Celle bunları bizlerden def eylesin amin. Amin. Rabbim Celle Celle uzak eylesin amin. Amin. Bunları hak ettiği yerde haşr eylesin amin. Amin. Tarikatta cemaatle düşman arkadaşım yeri yurdu sıkıntıdır. Haberiniz olsun. Yani benden duydu demeyin, zaten biliyorsunuz bu işleri.